Evet kaptan, okullar arasına katıldığınız futbolda üç maç oynadınız değil mi?
Evet.
üç maçı değerlendirir misin?
Abi üç maçta da çok iyiydik. Sadece bir tanesinde kaybettik. Onun dışında iki maçta da çok iyi oynadık. O maçta da talihsizlik oldu. Ondan dolayı işte playoff'a çıktık şimdi. Bu maçımızı galibiyetle kazandık. Playoff'ta da inşallah kendimize güveniyoruz. İyi oynayacağız. İnşallah çıkacağız.
Hedef?
Hedefimiz abi yine işte şampiyonaya gitmek. Şehir dışına, il dışına. Hedef, evet, Denizli'yi temsil etmek istiyoruz.
Denizli temsil etmek istiyorum.
Nalan Kaynak olarak. Böyle.
Peki, başarılar.
Teşekkürler abi. Sağ ol.